Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ben Arman Nera. Bugünkü videomuzda yeni bir oyun oynuyoruz. Videonun videonun diyorum. Oyunun adı Assasin Creed Odyssey. İsterseniz indirip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu, bu oyunda bazı adalar var. Biz bu, bu oyunda bu adayı seçtik. Bu adanın, bu adanın içinde iki tane takım savaşacak. Isparta takımı ve Barbaros takımı. Isparta takımı kırmızı takım, Barbaros takımı mavi takım diye an, söyleyebiliriz. Biz bu savaşı Bar Isparta takımı, yani kırmızı takımın yanında olacağız. Bilmiyorum neden ama kırmızı rengini ben seviyorum. Ve arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Eğer bu videoların serisini gelmesini de istiyorsanız yeniden aşağıda yorumlarda yazın ki Arman Nera ya bu serinin devamını getir. Eğer onu yazarsanız bu serinin devamını da getiririm. Arkadaşlar kaptanla konuşmam lazım. Merhaba kapitan.
Merhabalar, ne yapıyorsun lan?
Ee, ben sizin takıma katılabilir miyim savaşta?
Ne? Ne yap?
Güçlüyüm ama.
Tokma mı?
Evet.
Seni ezik soytarı, sen benim tokmamı katılacaksın dingil.
Katılmayayım lan.
Şaka yaptım lan, katıl katıl. <laughs> Lan çek lan öyle deli.
Allah'ım mal ya. on beş leveli var benim, on yedi levelim var. Bana sor.
Doğru konuş lan deli.
Tamam takıldım. Bekleme zamanı.
Aldın lan seni pislik herif. Ananı avradını yaparım lan.
Ulan biz Isparta takımı her şeyi yeneceğiz.
Siz kimsiniz lan?
Gel bakalım kimi öldürebilirim. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Ya, al sana pislik herif, al sana pislik bak.
Ulan sese bak lan burada. Koş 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 koş. Kaptanları bulup onları saldıracağım.
Karnım acıyor lan.
İki tane eşek de arkamdan geliyor. Koş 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 koş, kaptanlar nerede?
Gel lan buraya cücük.
Kaptan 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 kaptan.
Ulan yapma, hayır dur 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 lütfen yapma. Ah götüm ağrıyor.
Kaptan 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 kaptan.
Ah, ah.
Aha burada arkadaşlar.
Ah.
Oha dev lan kaptanları.
Oo, ne diyorsun lan?
İn lan in lan.
Git lan adama mı sayıyorsun deli?
Anam ana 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 ana.
Aa, gel yakala şunu deli.
Ölüyordum lan.
Deli gel buraya.
Onlar bunlar. Ay ben izin vermem.
Aa, al sen.
Ben seni öldüreceğim kaptan.
Öldüreceğim seni, öldürürüm lan.
Kaptan.
Ne var lan?
Sen eziksin lan.
Sen sensin lan.
Öl lan öl.
Gel buraya, yakala şunu benim askerlerim.
Yo he he. Askerin.
Gel, gel ulan gel buraya.
Bu saat onam yine kırmızı oldu. Yine kırmızı oldu.
Ah, ah, lan.
Tamam. Gel lan buraya.
Ulan benim gibi kasım.
Senden korkan senin gibi olsun lan. Gel lan.
Oh, sen istesen de benim gibi olamazsın. Sen benden değil. Her git karıncadan kork, benim gibi olamazsın.
Evet söylüyorum neden eşeksin. Öl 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 lan. Öldün lan. Bir bok yemez.
Oh, ne yaptın lan patronu ezik? Yakala şunu dostum.
Aha kırmızıya bak.
Oh, gel buraya öldüreceğim.
Merhaba. Koş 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 koş.
Allah sana pislik herif. Yapma yapma.
Kaptan kaptan kaptanları nerede? Kaptan kaptan kap.
Ee, işte patronlar orada Arman.
Aha orada. Onlar da savaşa.
Lan, Arman şunun icabına bak.
Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan.
Ne diyorsun lan, bırak beni.
Öl lan.
Ah, Ağrıyor lan yapma.
Nereye gitti lan?
Gel buraya, buradayım işte.
Okla seni indireceğim.
O bana ne yapar ki?
Hmm, güzel hareketti.
Ah.
Öldü. Tamam.
Allah hayır.
Güzel hareketlerde arkadaşlar savaşıyoruz.
Ah.
Koş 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 koş.
Al sana pislik al. Ah, patron.
Koş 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 koş.
Gel buraya, öldürürüm lan.
Yeni kaptanlarını bulmam lazım. Yeni kaptanlarını bulmam lazım.
Öldür seni, öldür öldür. Ya getirin şunu şuraya.
Aha orada orada orada.
Yapmayın gezikler.
Saldır. Öl lan. Öl lan.
No, kim vuruyor beni?
Ben vuruyorum lan.
Kimsin? Sen kimsin?
Arman nereye öl lan? Öl lan öl lan.
İstanbul patron seni öldürürüm.
Lan öl öl.
Ah.
Ulan senin askerin neydi lan?
Ah ne diyorsun lan?
Söyle ki iki tane dev savaşıyor. Askerin katılmasın. Gel lan buraya.
Sen dev değil, devli olamazsın. Dev ah.
Öyle mi? Ölünce ne diyeceksin? Arkadaşlar zaman bir dakika durdurdum.
Öldü.
Ulan kaç kaç.
Zaman durdurmadın lan. Hayatı dondurdun.
Öyle mi? Öl lan.
Ah, olamaz.
Hayatım bitti. Aha orada da bir tane kaptan var.
Olamaz, ne yapıyor Nezik?
Onları da saldıracağım. Zehirli kılıç.
Al lan.
Zehirli kılıçla savaşıyorum.
Al lan. Yapma lan.
Öl lan. Öl lan.
Yapma lan, öldürürüm seni lan.
Yapacağım lan.
Yapma lan. Yapma.
Yapacağım lan.
Aa, yapma.
Yapacağım lan.
Zehirli kılıç bana değmesin. Aa, değmesin.
Değdi lan.
Yiyor benim her yerim. Aa, aa, yapma.
Aa, aha, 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 aha. Anam kırmızı oldu.
Aa, öldürürüm.
Kaç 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 kaç. Hayır kaçmayacağım. Öl lan.
Ah, ulan öldürürüm lan seni.
Ölmedi. Ölmedi.
Sen kimsin beni zehirliyorsun ha?
Askere bak lan.
Beni zehirleyemezsin yeter.
Geç geç geç.
Oh, öldürürüm seni.
Öl öl öl. Yine bu kırmızı oldu. Al, anam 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 anam.
Ah, yapmayın ağrıyor.
Vur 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 vur. Senin askerlerin neden bu kadar?
Ah, al sana.
Ulan vur. Aha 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 aha.
Tekrardan gel lan buraya. Gel, gel, gel. Al sana, al sana.
Aha öldün lan sen de.
Eyvah.
Sen de öldün.
Patronu öldürdün. Davara bak.
Kaç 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 kaç.
Yani nereye kaçıyorsun?
Yine aha orada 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 orada.
O kadar kolay mı sanıyorsun?
Ben senin kaptanlarını söylüyorum. Gel lan buraya. Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Öldürme lan. Ben patronum ulan.
Ulan patronlarına bak. Üç, üç tane damage verdim öldü lan bu. Bir dakika bir tane bir tane bir tane öl lan.
Çok öldüm. Ay. Oh, hayır.
Buna öldün derler.
Ulan gel lan buraya. Kim?
Arman nere İstanbul İzmir şuradan şura. Haydi haydi gel seninle de savaşacağım lan.
Gel buraya bakalım.
Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Geldim ulan, öldür lan beni. Oh. Adil öldürsene benim.
Dört saattir benim peşimden geliyorsunuz. Gel lan.
Çizik öldür lan.
Hemen öl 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 öl.
Ezik herifin. Ah hayır.
Bir tane vursam öldün. Bu ne diyor lan?
Ulan gel lan buraya, dostuma ne yapacaksın lan? Dostuma yaptın bana yapsın ezik.
Koş koş koş. Aha kaptanlar orada. Zehirli kırışılat devlerini sallayacağım. Gel lan. Gel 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 gel.
Ah, pf, yapma.
Al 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 al.
Oh, vurma vurma lan vurma.
Sen de saldırıyorum sana da.
Vurma. Komutanı.
Beni bu öldürebileceğini mi sanıyorsun lan?
Oyna. Öl.
Allah'ım öyle. Ulan savaşın bir ortasını ben neden görüyorum?
Ulan öldür.
Oha kaç kaç kaç.
Allah al kalaşını. Arman çabuk vur arkasından, vur arkasından onun.
Şimdi bir tane bunu ezeceğim.
Biz de burada savaşıyoruz.
Oha ikisi. Tamam kazanıyoruz arkadaşlar. Üstteki zambağına bakın.
Aferin Armandera, Armandera.
Kazanıyoruz. Okra seni ölüyor.
Patron sakın ölme, vallahi kaybedeceğiz. Gel buraya pislik.
Gel lan gel lan gel lan.
Al lan Arman İstanbul.
Öldü lan takımınız.
Hayır.
Kaybettiniz lan. Kaçın lan korkak köpekler.
Ah kaçın.
Kaçın lan.
<laughs> Ulan hayır olamaz.
Kazandık. İlk kazandığımız oyun. İlk kazandığımız.
Kaç kaç kaç. Göğsüne vurmasın birden. Lan yürüyün kaçın lan.
Allah'ım Allah'ım. Tamam. All. Oh my shit. Arkadaşlar. Bu video galiba burada sona erdi. Yani küçük bir video oldu. Hepiniz de biliyorsunuz.
Level on sekiz oldum lan.
Oh.
Level on sekiz oldum. Güzel.
Güzelmiş.
Herkes ölmüş lan. Cesetlerin üstündeki ben paralar bir tane alayım. Sal sal sal. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz bu, ve bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve eğer ve eğer serinin diğer, diğer bir bölümünün gelmesini istiyorsanız yorumlarda bize iletin. Zaten biz her ne siz söylüyorsunuz biz yapıyoruz. Minecraft videosu çekin biz yaptık. Her ne istediğiniz biz çektik videosunu. Bu seriyi de kendimizden çektik. Arkadaşlar ve bu da bundan, ben bunları sömürüp videoyu da bu bitireyim. Gel lan buraya. Bir dakika, kırmızı kendi askerlerimi sömüreceğim. Gel gel. Herkesin de cesedi burada. Tamam. seksen bir tanesi.
Şş, ben ölmedim lan, getir ver kendi eşyalımı lan. Seni kırmızı takım ezdi, getir onu ver, ben mavi takımın en iyi adamıyım.
Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim lan. Ne yapacağım bilirsin?
Hayır ver ne olur. Kefen parası olacak, ver lan ne olur ver.
Bu zamanda keyfim mi var?
Ha.
Güle güle.